Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şimdi yengeç burçları için yeni haftamızı hazırlayalım. Bakalım yengeç burçlarını neler bekliyor? Ben özellikle yengeç burçları için çocuk gündemlerinin veya aşk hayatıyla alakalı gündemlerin olduğunu söyleyebilirim. 9. eve burada bir görünüm var. Mahkemelerle alakalı, işte büyük anneler, büyük babalarla alakalı burada güzel gündemler olabilir. Belki bir miras konusu da olabilir. Plüto'dan da çünkü güzel bir açı alıyor. Kariyer anlamında da burada zorlu bir süreç ama sizi büyütecek bir süreç olduğu çıkmış. 12. evden alınan sert bir açı. Burada hani psikolojik olarak belki sizi bunaltan, içinizde büyüttüğünüz konular yaşanacak olabilir. Bu ay genelinde bu görünümler arkadaşlar, bu söylediklerim sadece ayın yeri değiştikçe belki gün gün farklı durumlar yaşanacak olabilir. Fakat geneli zaten ay geneli olduğu için bunu rahatlıkla bütün ay olarak dinleyebilirsiniz. Üçüncü evinizde stresli durumlar var. İletişimlerinize, ses tonunuza <laughs> özellikle dikkat etmenizi tavsiye edeceğim size. Ev içerisinde, aile gündemlerinizde tartışmalar, bu şekilde durumlar yaşanacak olabilir. Burada hani çünkü Venüs sizin dördüncü evinizi temsil ettiği için orada bir güney ay düğümü var. Venüs'ün de sert açıları olduğundan dolayı burada özellikle siz dikkat edin. Şimdi kafanızda büyüttüğünüz düşüncelerden de bahsediyor. Sosyal çevrenizle alakalı sert, böyle tartışmalı süreçlerden geçecek olabilirsiniz. Tabii bunların hepsi ama hepsi zaten geçici süreçler olduğundan sabretmenizi tavsiye ediyorum. Gündeminiz ikinci ev, yani para konularınız, kariyer gelirlerinizle alakalı güzel süreçlerin olduğunu söyleyebilirim. Tabii 10. evinizde bu arada Kiron da var. Bunu da dikkate almak gerekiyor ama şifalandığı bir süreçte şu an için. Yani güzel gündemleriniz var sevgili yengeç burçları. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.